Yani inanmıyorlar ama Alex gerçekten kız olacak. Yani bak, kız olsa ne olacak? Erkek mi değil yani. Ben hissediyorum yani. Halısı olarak inanıyorum yani. Bak şimdi o kadar anne halısı ya, yenge. Yengesi olarak inanıyorum yani. O kadar eminim ki kız olduğuna. İnansan eğer kız... Yani inanmıyorlar ama niye inanmıyorlar? Çok saçma bence. Ben de kız olacak. Yani çok... Ya bir kalk da. Yok. Ama yani bence boşuna uğraşıyorlar. Erkek erkek diye ağlayıp durmasınlar, kız olacak diyorum. Ben kız olacak diye kız olacak. Ya tamam anladım, kız olacak. Neyse yapmayacağım makyaj. Hevesim kaçırdı ne? Kıyafetim hazır, tamam bunu da çıkarayım artık. Aa, kız olacak. Kız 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 kız, kesinlikle kız. Ne arıyorum ben ya? Aynen toka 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 toka. Toka takım yok. Toka takım. Bunu mu takacağım gerçekten? Bir deneyeyim. Yok ya, bu güzel olmaz. Parfümümü sıkayım. Oh oh, mis oldum, mis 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 mis. Vallahi ben iniyorum, kalkmazsan kalkma, umurumda değil. Çok şükür gitti Allah. Ya oğlum erkek olacak ya. Erkek olacak. Erkek olacak, inanmasın, inanmasın. Erkek olacak. Tamam benim işim bitti. Çocuklar uyandı mı acaba? Bilmiyorum. Çocuklar tık tık tık. Tık tık tık. Oha, onu uyurken bile burnundan sümük çıkıyor, kalk. Tamam anne ya. Uyutmadın bir çocuğunu. Demeyeceğiz yani. Vallahi ben diyorum erkek olacak. Benim kuzenim erkek olur. Erkek olacak, adam olacak. Of ya, hiç kıyafetim yok. Bana hiç kıyafet almıyorlar. Hep Alex alıyor. Hep Leo'yu alıyorlar. Bir kerecik de bana alsın. Bir kere bana bir şey alsalar sanki ölürler. Ya bir kerecik ya, bir kerecik. Bir tane elbisem yok. Leo'nun elbiseleri 4 tane. Mia'nın elbiseleri 1000 tane. Ya gerçekten bıktım ama ya. Uf. Tık tık tık. Gir. Abi vallahi benimle uğraşmaya geldin. Sen hiç uğraşma. Benim kızım benim. Kızım odanı niye dağıttın? Anne kıyafetim yok. Almıyorsunuz bana hiç kıyafet. Kızım evden pahalı, senin kıyafetlerin pahalı ya. Ne uyduruyorsun sen? Hadi hadi giyin. Üf, ne giyeceğim ama? Benim pembe şeyim mi var? Var. Var tabii. Ya anne hayır, o benim bayramlığım. Kızım sana bayramlığı bayramda giy diye mi aldım? Giy işte, bak pembe zaten.
<laughs> İyi. Oturdum işte Allah'ım ya. Hı. Koy şunları yerine. Dağıtmışsın odanı. Pis kız, pasaklı. Anne! Ne? Ya! Ne bağırıyorsun? Babanız arabayı hazırlıyor ona göre ha. Tırr tıt tıt tıt. Arabayı çalıştırdı haydi. Hani dur tam makyaj yapacağım. Ne çabuk indi de hazırladı ya. Tiki vendosa masra tutu kesasa bakir. Tı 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 poçi poçi. Poçi senta poçi poçi. Tutam şöyle. Poçi center. Yanaklarım çok kırmızı oldu. Poçi center poçi poçi. Ah! Poçi center. Tamam. Tık. Oh. Çıkalım. Hadi. Tıt tıt tıt. Kornaya çalıyor hadi. Telefonumu alayım. Kız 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 olacak. Erkek olacak. Ya kız olacak. Ya anne saçımı bozacak. Bir şey demiyorum. Ne haliniz varsa görün. Arkadaşlar bu arada yeni taşındıkları için o aile evleri biraz boş. Yani kusura bakmayın. Arkadaşlar bunlar neden böyle oldu? Bir dakika. Ya dur niye böyle oldular? Bunun kolu aşağıda, bunların tiplerine bakın. Neyse arkadaşlar artık böyle idare edin. Ay gelmek üzereler, çok heyecanlı. Vallahi da billahi de çok heyecanlıyım ha. Işıkları.